Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü yıldızname falınızda neler çıkacak. Sizler dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Sizden ricam arkadaşlar, zil bildirimlerinin tümünü işaretleyerek kanalımı isteyen herkes abone olabilir. İzleyene özel genel bir yıldızname olacak. Neyse haliniz o çıksın bugünkü yıldızname falınız. Hadi bakalım. Şöyle bir niyetlenip açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an bir iki veya üç kişiyle bir uğraşmanız var. Artık bu 3 veya 2 kişiyle uğraşmayacaksınız. Çok fazla uğraşıyorsunuz ya da o da sizinle uğraşıyor. Ya da karşılıklı birbirinizle uğraşıyor olabilirsiniz. İşte mi artık aile hayatınızda mı, evlilik artık böyle bir uğraşmama durumu söz konusu. Uğraşmayacaksınız, geri çekileceksiniz. O da sizle uğraşmayacak, siz de onunla uğraşmayacaksınız. Böyle üzerinizden büyük büyük kalkacak arkadaşlar. Anne ya da babanızla, abinizle, kız kardeşinizle, eşinizle böyle bir kafa kafaya vermiş bir plan yapacaksınız. Böyle bu 1-2 ay içerisinde gerçekleştireceğiniz bir plan üzerine olacak. Güzel bir planınız var. İleriye dönük, akıllı, güzel bir plan. Bunu ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz. Çok bunalmış, daralmış bir yakınınız var. Ona destek olacaksınız, yardımcı olacaksınız. Burada sizi düşünen biri var ama bu kişi aynı şehirde değilsiniz. Farklı şehirdesiniz. Bu kişi sizi fazlasıyla özlemiş. O kadar çok özlemiş ki farklı şehirdesiniz. Sizi çok seviyor, değer de veriyor. Ne yapıp ne edip bu kişi arayacak sizi, gelecek ama siz kabul eder misiniz, etmez misiniz bilmem ama bir gelme durumu var. Ağlayan bir bayan arkadaşımız var. Arkasını dönmüş sürekli ağlıyor. Siz bu kişiyi bayağı bir kırmışsınız, üzmüşsünüz. Belki farkında değilsiniz. Ama bu kişi çok ağlıyor. Onu belirteyim. Orta boylarda bir bayan var. Esmer bir bayan. Böyle bir bayanı tanıyor musunuz? Ağlayan bir bayan olarak gözükmüş. İki tane böyle sıkıntılı bir konunuz var. Onu üzerinizden atacaksınız.
Ne yapıp ne edip bu sıkıntılı süreci arkanıza alacaksınız. Bir hayaliniz, hedefiniz var. İleride böyle rahat etmek için çabalıyorsunuz. Bayağı bir çabalıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Karşılığını, emeğinizin karşılığını alacağınız bir sürece girmişsiniz. Sürekli böyle biriyle bir hesaplaşmanız var. O size söylüyor, siz ona söylüyorsunuz. Böyle karşılıklı biriyle böyle bir hesaplaşmanız var. Bunu da belirtmek isterim. Kalbinizi kırmızı birkaç kişi var. Bunlar gelip sizden özür dileyecek, konuşmak isteyecek. Kalbinizi kırmışlar ama böyle gelip gönlünüzü de alacaklar. Burada çok güzel bir yıldızımız var. Çok güzel bir işiniz var. Ama yarım kalmış da olabilir. Bunu böyle kısa bir sürede tamamladığınız zaman yıldız gibi parlayacaksınız arkadaşlar. Üzerinize çok büyük bir yük var. Kasım ayındayız. O yükü üzerinizden atacaksınız. Böyle bir yavaş yavaş adım adım üzerinizdeki yükleri atacaksınız. Burada bir yüzük var. Yüzükler atılmış ama siz ya daha aileden, yakınızdan biri yüzük mü attı arkadaşlar? Nişanlıyken ayrılmışlar. Ama bunlar tekrardan konuşacaklar. Böyle bir konu çıkmış. Biri sizi suçlayacak ama sonra çok pişman olacak. Haksız yere suçlayacak ama pişman olacak. Sizi haksız yere suçlayacak. Yakın zamanda birisi gözüküyor. Büyük bir yol var önünüzde. Bu yolu tamamen geçeceksiniz. Bu yolda sizi bekleyen de biri var. Bu yolun yolu böyle ne yapıp ne edip bu yolda ilerleyeceksiniz. İstedikleriniz var, hayalleriniz var. Bunları böyle teker teker gerçekleştireceksiniz. Bir dostluğunuz var, sizi çok seviyor, değer veriyor. Size bir sürprizi var. Yakın bir zamanda size bir sürprizi olan dostunuz var. Bir yere gideceksiniz, bir kafa dağıtmaya, eğlenmeye. Bu gideceğiniz yer size çok iyi gelecek. Rahatlama sürecini kafa dağıtacağınız bir yere gideceksiniz. Bir kapalı bayan var, bir açık bayan var. Bir tartışma süreci gözüküyor arkadaşlar. Böyle bir yere gidip gitmemek arasında kalmışsınız ama bir gitme durumu da var, mecburi de olabilir. Korkularınız var, bir yere gitmeye çalışıyorsunuz ama korkularınızı yeneceksiniz. O yere de gideceksiniz arkadaşlar. Çok düzenli bir işiniz olacak. Yani böyle birisi var hayatınızda ama yakın zamanda böyle bir işe gireceksiniz. Çok düzenli böyle ilişki, iş durumu söz konusu olacak sizlerle izleyenlerim. Burada bir bayan var. Önünde çok güzel öbek öbek böyle eşyalar var. Bu eşyaları arkadaşlar hayatınızı böyle bazı şekilde Düzenle sokmuş olabilirsiniz. Bu böyle arkadaşlar ödemelerinizi taksitlendirmiş de olabilirsiniz. Biri sizi davet edecek. Böyle size böyle biri dua eden birisi var. Değer verdiğiniz bir kişi var. Size sürekli dua ediyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, siz içinizde sakladığınız biri var, kimse bilmiyor ama bunu yakın bir zamanda birine söyleyeceksiniz. İşte şöyle böyle diye yakın bir zamanda birine söyleyeceksiniz sakladığınız kişiyi yani. Bu da burada gözüküyor. Düşmanlık yapan biri var size. Hep böyle bir düşmanlık yapıyor. Siz ona düşmanlık yaptıkça o size, siz ona iyilik yaptıkça o size düşmanlık yapıyor. Artık o kişiyle aranıza bir mesafe koyacaksınız. Ben ona çok şans verdim, o şansını kaybetti diyorsunuz. Karşı cinsteki kişi sizden şans isteyecek. Artık böyle bir sürekli böyle şans istediği için de böyle bir artık böyle bir şansını kaybetti diyeceksiniz. Ona hiçbir şekilde bir şans vermeyeceksiniz. Çünkü sizi çok üzmüş, siz de vermeyeceksiniz. Öyle gözüküyor arkadaşlar. Uzun süredir düşündüğünüz bir sıkıntınız var. Uzun zamandır düşünüyorsunuz. Ne yapacağım, ne edeceğim, işte nasıl toparlayacağım, bu derdinizden kurtulacaksınız. Uzun zamandır neyi düşünüyorsanız ondan kurtulacaksınız. Burada 3-4 kişinin oturduğu böyle bir anlaşma var. Bu anlaşma sizi çok mutlu edecek bir anlaşma. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Çok seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Hanenizle birlikte bir yere gideceksiniz. Yakın bir zamanda ailecek bir yere gideceksiniz. Bu gideceğiniz yer sizi çok sevindirecek bir yer olacak. Sizi istemeye geliyorlar bekar izleyenlerim. Siz, ablanız, kız kardeşiniz, çocuklarınız olur. Burada bir kız isteme muhabbeti var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Umarım böyle hakkınızda her zaman hayırlısı tecelli eder. Burada yavaş yavaş arkadaşlar bir ilerleme var. Böyle bir duraksama süreciniz olmuş hayatınızda ama böyle yavaş yavaş adım adım böyle bir ilerlemeniz var. Çok az kalmış ilerlemenize. Çalışmışsınız, çabalamışsınız, koşturmuşsunuz, karşılığını alacaksınız. Bu yıl bitmeden çok güzel bir şeye imza atacaksınız. Bu imza sizi böyle ruh halinizi düzeltecek. Hem maddi manevi anlamda sizi rahatlatacak. Çok güzel bir imza atacaksınız.
Mide ile alakalı bir probleminiz mi var ya da haneden birinin? İhmal etmeyin arkadaşlar. Bu aralar böyle size böyle bir sıkıntı yaratabilir. Çok nasipli, kısmetli bir görüşmeniz var. Özlediğiniz biri var. Gün sayıyorsunuz. Birini çok özlüyorsunuz. Birine kavuşmak istiyorsunuz. Gün sayıyorsunuz. Ve bu kişi size doğru geldiğini hissediyorum. Bazı sıkıntıları, bazı sorunları da var. Böyle bir dertli bir kişi, sıkıntılı bir kişi size doğru geliyor. A, D, N, E, A, E, A, D, N, S, D'ler, B'ler yansımış arkadaşlar. Hislerimle yorumluyorum biliyorsunuz. En fazlasıyla böyle bu kişi size doğru gelecek. Bir sıkıntı var, problem var. Kesinlikle gelecek. Çok özlediğiniz bir kişi size doğru gelecek siz değerli izleyenlerim. Bazı sıkıntıları, sorunları var ve size doğru gelmesiyle beraber bu sıkıntılarının, bu problemlerinin ne olduğunu sen de ondan dinleyecek ve ona göre sen de bu kişiye maddi manevi yönden biraz da destek olmak isteyeceksin. Özellikle bu sıkıntısı kendi soy ismiyle alakalı her ne yaşıyorsa ona çok ağır gelen, ona zor gelen, ona burada atlatabilir miyim, başarabilir miyim dediği bir de böyle bir mahkemesi var. Bu kişi kim ise bunun bir de mahkemesi var olduğunu ama bunun şifalandıracak ve hayatını yoluna koyacak, hayatından özellikle bazı elemeler de yapacak. Bunu sizin desteğinizle yapacak olduğunu ben hissediyorum. İlerleyen zamanlarda ben bu kavuşmanın olacağını, özellikle böyle bir siz değerli izleyenlerim 20, 22, 24 bu kavuşma olacak diyor. Kendi sorumluluklarını, önceliklerini hayatın böyle en önüne, en üstüne, hayatın böyle merkezine almak durumu söz konusu. Artık güzel bir gelişme, bir adım geleceğe dair planlamalar. Hatta böyle bir ikamet değişikliği de var burada. Bu özlem her ikinizi de kendinizi de getirmiş olduğunu da belirtebilirim. Yorulmuşsunuz, sabretmişsiniz, sınanmışsınız. Şimdi bu zamana kadar neyi çok istediyseniz, neyin hayalini kurdunuz, planlarını yaptınız. Bunlarla alakalı verdiğim tarihler aralığında bir sevinç gözyaşı yaşayacaksınız. Size verilmiş bazı sözler, vaatler, sizi bir konuyla alakalı hakkınıza girmiş olan, sizinle kendi anne tarafınızla alakalı bir sıkıntınız var. Bunu lütfen göz ardı etmeyin. Çünkü bu anne tarafınızdan alacağınız bir hak var, bir yol var. Böyle köprü gibi siz o yola gireceksiniz, bir köprü geçecek.
Oradaki o hakkınızı, o gizemi çözecek olduğunuzu da belirtiyor. Evet, burada ertelenmiş hayatınızla alakalı kenara bıraktığınız, sonra yaparım dediğiniz, ertelediğiniz ve bir şeyler var. Özellikle bunu hane içerisinde sevdiklerinizle sorgulayıp, sevdiklerinizle bu konuyu konuşup biraz gözden geçirecek ve birbirinize sözler de vereceksiniz. Burada bazı değişiklikler hissediyorum. Bazı gelişmeler hissediyorum. Düzenlemeler hissediyorum. Kararlar hissediyorum. Böyle siz değerli izleyenlerim kararlar verecek ve evinde, hayatında, özel hayatında düzenlemeler yapacak. Hatta böyle yepyeni bir şey başlatacaksınız. Belki böyle bir okuma, ritüel, kendi adınıza bir karar alacaksınız. Belki dediğim gibi böyle bir spora, belki bir diyete, belki bir estetik bilemiyorum ama sizin kendiniz için yapabileceğiniz, burada ben başlattım deyip sonunda getireceğiniz bir şey var. Bunu da ayrıca hissettiğim için sizlere belirtmek istiyorum. Çok güzel bir tertemiz sayfamız var arkadaşlar. Hadi hayırlısı inşallah. Kalbinizi ferah tutun. Çok fazla sıkılmışsınız, çok fazla üzülmüşsünüz ama bu durumların geçici olduğunu da unutmayın. Güzel düşünün arkadaşlar. Güzellikler gelip sizi bulsun. Benim de bu aralar elim uyuşuyor çok kötü, bilmiyorum neden. Bazı kararlar verileceksiniz. Belki böyle bir iç huzura ereceksiniz. Acaba böyle bir ibadet anlamında siz değerli izleyenlerim bir şeye mi başladınız ya da yarıdan mı bıraktınız? Böyle bir durum olabilir. Eliniz çok şifalı, kalbinizin sesini dinleyin. Özellikle bu süreçlerde iş ortamınızdaki problemler fazlasıyla ağır gelmiş ya da gelmek üzeredir. Sizi bir şeyler böyle sıkabilir, üzebilir. Burada siz bir sınırınızı artık böyle bir belirleyecek, bir sınır belirleyeceksiniz. Karşınızdakilere bir dur diyeceksiniz. Özellikle iş maaşla alakalı bir artış mı istiyorsunuz? Bulunduğunuz yerde bir probleminiz var. Yöneticinizle konuşmanız çok da önemli. Ve aslında bu konuşma sonrası ortamı böyle bir gözlemenizde fayda var. Çünkü bir kazanç böyle bir konuşma sonrası alanda bir şifalanma olacak. Bunu da belirtebilirim. İş konusunda, maddi konuda böyle yepyeni bir proje, yepyeni bir Kazanım, edinim kafanıza böyle bir şeyler düşünüyorsunuz ama yepyeni bir projeye adım atabilirsiniz. Çünkü burada bu projeyle beraber kendinizi geliştireceğinizi hissediyorum. Çünkü böyle tertemiz bir sayfadan geçmek bereket, şans, huzur, mutluluk demek arkadaşlar. Boş bir sayfanın enerjisi çok güzel. Belki böyle artık her şeyi silip yolunuza devam etmeniz de gerekiyor olabilir. Bize bunun alameti, bize bunun siz değerli izleyenlerim böyle bir mesaj da verebilir. Ama özellikle bir kazanç elde edilecek bu projeyle alakalı kendinizi geliştireceksiniz. Ah, lütfen özellikle böyle bu dönem arkadaşlar biraz uyanık olmanızda fayda var. Çünkü böyle rakipleriniz bu durumdan çok rahatsız olacak. Bu noktaya dikkat etmeniz gerekiyor. Siz burada bir proje ya da bir kendinizi ispatlamak, yenilenmek, bir şeyi başlatmak istiyorsunuz. Rakipleriniz var, kıskananlar var. Bunlara karşı gözlerinizi dört açın. Dikkatli, tedbirli olun. Çünkü siz bir karar aldığınızda önünüzde kimse duramayacak. Çok inatçı ve keskin bir yapınız olduğundan dolayı da aslında böyle etrafınızdaki kişiler sizi biraz farklı ve değişik görüyor olabilir. Sizi tanıdıkça, sizlerle iletişim sağladıkça böyle bir kişi olmadığınızı da anlıyor. Yani bir dönem yıldızınız çok düşük ve başarılar önünüzdeyken başarısızlıkla sonuçlanmış. Ama şimdi artık böyle başarıyı getirecek arkadaşlar. Rakipleriniz bu durumdan rahatsız olacak. Öyle bir sürece geleceksiniz ki bunu kafanızdaki tasarladığınız planlarla buradaki karşınızdaki kişileri tamamen yeneceksiniz. Böyle hem ilminizle hem mantığınızla hem böyle keskin zekanızla yeneceksiniz. Ama bu çerçeveyi çok iyi kullanmanız gerekiyor. Artık burada yapmanız gereken, yenmek istiyorsanız, burada çoğalmak istiyorsanız, iyi bir gücü elde etmek istiyorsanız mantık çerçevenizde hareket etmeniz gerekiyor. 13 rakamı çıkmış. 13 günü bir 13'ü 13 gün olarak çıktı ağzımdan ama böyle bir değerlendirin derim. Burada arkadaşlar 13'e bir bakın. Bir göz aydınlığınız var. Hayatınızda sizi özellikle çok üzmüş, böyle kumral tenlere yakın hayal kırıklığına uğratmış, güvenmişsiniz, inanmışsınız ve etrafınızda aileniz bu kişi için sizi uyarmış. Belki bu yaralar hayır gelmez, sorumsuz diye siz ailenizi değil de sanki buna inanmış, büyük de ihanet görmüşsünüz. Ama aranızdan bir böyle bir Güzel bir enerji var. Belki de böyle birçoğunuzda engel var. Belki birçoğunuzda resmen restleşti. Birbirini her yerden engelledi. Ve şu an belki hayatınıza yeni birini aldınız. Belki bir kısmınız boşanmak üzere. Ama böyle niyetinizin ortasında böyle çok güzel bir aydınlanma yaşayacaksınız. Bu kişi sizi takip ediyor. Bunu size anlatacakları var. Bir şeyler sizin zannettiğiniz gibi olmayabilir. Evet, olmayabilir. Siz değerli izleyenlerim, sizi böyle bir kötülemişler, sizi böyle bir bırakması için yalan yanlış anlatmışlar. Ben burada farklı bir senaryo var. Ailesi istememiş olabilir, istemediği için belki de böyle bir iftira da atılmış olabilir. Farklı bir şeyler aranızda, bu her ne yaşandıysa, engel konduysa, kırdıysanız da birbirinizi, yaktıysanız, yıktıysanız, çünkü burada bir karşılıklı öfke var ama bir şeyler ortaya çıkacak. Bir şekilde ya sosyal medya üzerinden bu kişi ya da böyle farklı bir aracıyla size uğraşacak. Ama sizi biri lekelemiş, biri sizin nasibinize, kısmetinize sıkıntı sokmuş olduğunu ben hissettim. Bence bir dinleyin, sonra sakin bir kafayla yaşadıklarınızı bir düşünün. Ona göre bir karar verin arkadaşlar. Benim hislerim bu yöndeydi. Tabii ki herkes yaşadığını bilir, herkes ne çektiğini bilir. Ama ben diyorum ki hiçbir şey sebepsiz değildir. Bu video bile karşınıza çıktıysa bir mesaj vardır almanız diyerekten arkadaşlar. Sizlere böyle güzel teşekkürlerimi, güzel niyetlerimi yolluyorum arkadaşlar. Sizler sayesinde ben güzel bir şekilde bu ortamda ilerliyorum. Beğenileriniz videoyu ön plana çıkarıyor. Yorumlarınız videoyu ön plana çıkarıyor. Kanala abone olarak destekleriniz ön plana çıkarıyor. Süper teşekkürlerle gönderdiğiniz hediyelere de ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Niyetlerimiz, dileklerimiz, kimin enerjim tuttu bilmiyorum. Beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar videomda eşlik eden hepinize ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Ben Hanzade. Arada böyle ismini bilmeyen izleyenlerim de oluyormuş. Çünkü aramızda yeni katılan izleyenlerimiz de var. İzmir'den katılıyorum arkadaşlar. Bir 2-3 yıldır bu mecradayım. Saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın.